bu zikri, yani Hz. Peygamber'e Cenab-ı Hakk'ın benim zikrim, benden öncekilerin zikri dediği bu zikre erişimin yolu ilimdir ve bu ilmin sağladığı basiret ile kişi buna dahil olur. O yüzden çağrı da basiret üzere bir çağrıdır. Kul hâzihi sebîlî, de ki bu benim yolum, ed'u ilallahi, Allah'a çağırıyorum. Ala basiretin. Nasıl? Basiret üzere. Başka türlü değil. O zaman basiret üzere, yani bu farkındalığa doğru yol alanlar, ki bunun farkındalığa kavuşmanın yolu nedir? İlim yapmak. İlim yapmanın yolu nedir? Bilgi toplamak, verilere kavuşmak. Cenab-ı Hak bu verileri hayatın içerisine adım adım nakşetmiş. Her taraf وَكَأَيٍّ مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, göklerde yerde nice ayetler. Her taraf yağmur gibi ayetler üzerimize yağıyor gökten. Nice ayetler yerden fışkırıyor, değil mi? Toprak da, zemini de, havada, gökte Cenab-ı Hakk'ın ayetleriyle dolu. Yani mikro planda da öyle, makro planda da öyle. Buna da kanıt nedir? Mevcut ilimler, bütün farklı farklı bilim dallarıyla, üniversiteler, fakülteler, ana bilim dalları, programlar, bunların hepsinin incelediği alan neresi? Kendi yaptıklarımızı inceliyoruz. Hayır.